More International. Huh. One More International, sağlığın anahtarı. Güne zinde uyan onunla sabahları. Daha önce duyduğun hiçbir şeyle alakası yok bunun. Sağlık dedik ve abartmadık. Painless Night Club şifa deryası. Bitiyor sağlıksız günlerine ver yansın. Kendini sev ve emanet et One More'a. Mineral, element, iyon ve antikotlara. Tamam, tek yapacağın şey One More'a gelmek. Unutma, bedeninin dostusun sen tek. Stresten uzak ve sağlıklı herkes gibi olmaman için yok bir neden pek. Gerekli vitaminler için yine tercih One More. Vücuduna gerekecek her bir vitamini içeriyor B12 Plus. Ve yenileniyor bedenin birden bak.
Vücutta bu ürünlerle ilgili 7 tane temel yapıştırma noktası var. 7 tane. Bunları lütfen artık tekrar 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 şey yapmamaya gerek yok. Basit şeyler. Sorun ne aslında biliyor musunuz? Yazmadığınız ya da onlarla ilgili bir işaretleme yapmadığınız için unutuyorsunuz. Ben o Cinali'yi çiziyorum size. Çok güzel resim çizerim. Efsane, tamam mı? Cinali burada 7 tane temel yapıştırma noktası var. 1. Bu şu çizdiğim nokta ensedeki gömlek yakası, tamam mı? Yaka noktası. Bu yaka noktasından aşağıya doğru dikey bir şekilde boyun fıtığı bölgesi dediğimiz 1 numaralı bölge. Boyun fıtığı. Tabii boyun fıtığı bölgesi diye söylüyorum ama bu bölge şurayı komple alır arkadaşlar. Yani boynun, omuzların, kafa, baş, migren vesaire kafayla ilgili sonuçta saçın üstüne yapıştıracak halin var mı bandı? Yok yani. Evet. Buraya yapıştıracak, alır yani. Alamazsa bazı noktalarda çeyrek çeyrek parça parça koparıp bazen ya kulak arkası gibi bazı noktalarda olayı abartabilirsin. Gece yatarken şuralara ekstra bant takabilirsin. Gece yatarken burnuna, alnına takabilirsin. Bunlar estetik durumunda gündüz kullanamayacağınız için gece ekstra problemler için ekstra denenecek yöntemler. Ama sen şuraya boynuna yapıştırdın mı total olarak bu bölgeyi alır, tamam mı? İkinci nokta neresi? Sağ kürek kemiğinin üstü. Omuz diyoruz şuraya. 2 numara. Bu da ikinci segment alır. Bak burası birinci bölge, burası ikinci bölge. 3. Bel bölgesi. Şu bölge, bel çukuruna yapıştırdığın bant senin bel fıtığını, organlarını, iç organlarını, böbreklerini falan filan o arka tarafta biliyorsunuz. İç organlarımız arkada arkadaşlar. Aşağıda ve arkada. Ön tarafta mide var, yanlarda ve arkada organlarımız var sırtımızda. Üçüncü bölge burası. Bacakları biraz daha uzatayım. 4 ve 5 diz ve baldır bacak kısmı, diz kapakları ve şu bölge, üst bölge. Şurası 4 ve 5 burası ve 6 ve 7 ayak altları arkadaşlar.
Ayak tabanları. 7 tane nokta var. Bunun dışındaki her türlü fanteziyi yapabilirsin. <laughs> Özgürsün yani, tamam mı? Yani mevzu ne? Duştan 15 dakika sonra kuru ve temiz bir cilde yapışacak. Bir sonraki duşa kadar. Ürünü makasla kesmeyeceksiniz, elle yırtacaksınız. Gümüş iyonlarından dolayı metal teması yapmamaya özen gösterin. Zaten yırtılabiliyor. Bandı hissetmedim diyen arkadaşlar kesinlikle önerim iki bant yapıştırmasıdır. Aynı anda. Bak bakayım o zaman ne oluyor. Ve su.
Üst üste mi yapıştırılacak?
İşte iki tane aynı anda vücudun iki yerinde. Yani sırt olur, bel olur. Noktalardan iki tanesini seçersiniz. Birini buraya yapıştırırsınız, birini 3 numara yapıştırırsın. Ama aynı anda vücudunda 24 saat boyunca iki tane bant taşı, bandı hissetmeme şansın yok.
Dik yan fark etmiyor.
Efendim? Böyle bir şey yok değil mi abi? Sonuç alanlar belli oluyor. Evet. Devam edelim hızlı bir şekilde. Okey midir arkadaşlar bu? Var mı kafa karışıklığı? Duştan 15 dakika sonra gözenekler açılmışken kuru cilde, temiz bölgeye kıl tüyü varsa da orayı almak lazım. Sonuçta şifa istiyorsa kendine biraz feragat edecek. Doğru bir şekilde yapıştıracak. Islatmayacak. Islatmadan kuruyken tekrar sökecek, öyle duşa girecek. Islatıp da çıkarmaya çalışan olmuştur eminim aranızda. Zor çıkıyor. Tamam mı? Evet. Bir saniye abi. Bunun dışındaki her bölge denenebilir, yapıştırılabilir. İşte dirseğimde var, dirseğine yarım yaparsın, kolumda var, koluna yarım yaparsın. Ama temel noktayı bilmeniz lazım öncelikle. Temel noktadan başlamalısınız. Çünkü vücutta insanların toksin atımı ihtiyacı var, vücudun genel ihtiyaçları var. Okey.
Sakıncalı bir bölge var mı?
Hiçbir sakıncalı bölge yok. Hayır, hiçbir sakıncalı bölge yok.
Dik yan fark etmiyor değil mi?
Evet, arkadaşlar dikey yatay fark etmez.
One More International. Huh. One More International, sağlığın anahtarı. Güne zinde uyan onunla sabahları. Daha önce duyduğun hiçbir şeyle alakası yok bunun. Sağlık dedik ve abartmadık. Painless Night Club'ı şifa deryası. Bitiyor sağlıksız günlerine ver yansın. Kendini sev ve emanet et One More'a. Mineral, element, iyon ve antikotlara. Tamam, tek yapacağın şey One More'a gelmek. Unutma bedeninin dostusun sen tek. Stresten uzak ve sağlıklı herkes gibi olmaman için yok bir neden pek. Gerekli vitaminler için yine tercih One More. Vücuduna gerekecek her bir vitamini içeriyor B12 Plus ve yenileniyor bedenin birden bak.